İkisi de o ölen adamın üzerine yazılır. İki, ilim adamıydı, iyi bir kitap yazmış. O kitaptan sonraki insanlar faydalanıyor. O adamın da, ilim adamının da amel defteri kapanmaz. Üç, o evlat ilim adam yetiştirmiş yine o evlat ilimini yaydığı müddetçe yine anasının babasının cami, medrese, Kur'an kursu, yol, çeşme yaptıran adamın da amel defteri kapanmaz. İyi bir evlat, sadaka cariye, cami, çeşme, yol gibi. Bir de ilmin yuntefe'u ba'dehu, ilim bu ileride fayda gördüğü müddetçe toplum o ilmi meydana getiren insanın amel defteri kapanmaz. Diğer bütün insanların amel defteri kapanır. İşte bir insan o 12 yaşına, 11 yaşına, 9 yaşına yöreye göre gelirken Allah'ın daha emri gelmedi sana. Niye de akıl olmadın? Çocuksun yani, meleksin. Onun için Peygamberimiz diyor ki muru evladakum bis salati seb'e sinin. 7 yaşına gelince o güne kadar elinden tutun çocuklarınızı camiye götürün. Elinden tutun seccadenin yanına getirin. Elinden tutun o çocuğu dışarıda gezmesin. Senin Kur'an okuyorsan Kur'an'ın yanında dursun. Çocuğu senin ikliminden faydalandırın. Yani çocuk senden hayatından konuşmadan böyle bazen ne yapar? Bir baba bir ana var ki oğlum şöyle olun, oğlum böyle olun der der ama oğlu yaramaz olur. Ama bir ana baba da var ki hiç oğluna bir şey demez. Yaşantısıyla hali konuşur. Hali konuşur. O zaman o çocuğun bakın hiç yaramazlık yaptığını görmüyorsunuz. Yani baba ana İslam'ın kendinde yaşayacaklar ki çocuk da anasının babasının yanında babam bak şöyle oturuyor, babam böyle oturuyor. Babam anasının evli olmasına rağmen anasının babasının yanında ayağını uzatmıyor. Babam anasının babasının bak bir sene evli olduğu halde elini öpüyor. Ben de elini öpeyim babamın. Dedem nasıl davranıyor, ben de davranayım. Babam bak ekmeği sağ eliyle yiyor, ben de sağ elimle yiyeyim. Babam şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan. Bütün yaşantısını anasından babasından yaşantısıyla, hal lisanıyla oradan alacak. Yoksa baba, oğlum bana bir içki getir. Ondan sonra diyor ki oğlum sen içki içme. Nasıl ne getirmiş işte? Daha bu babanın nasıl yolundan gider çocuk? Nasıl o çocuk iyi olur yani?